Minecraft ama her abone olduğunuzda rastgele bir totem alıyorum. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. İlk totemi çok merak ediyorum. O yüzden abone olur musunuz? Hadi sayıyorum o zaman. üç, iki, bir ve sıfır. Bir dakika, çalıştı galiba. Bu ne lan? Bir dakika. Bu ne oğlum? Kedi geldi galiba. Şöyle bakalım. Fantom totem mi? Bir saniye. Arkadaşlar, bu totemle beraber hava döngüsünü kontrol edebiliyoruz. Bu gerçekten çok havalı. Hadi tekrar abone olun arkadaşlar. Çok iyi bir mod bu. Bir dakika, bir kişi daha abone olmuş. Tamam. Bu ne? Sanırım at. Oo, çok hızlıyız. At olmak çok güzel. Bu ne lan? Nereye geldim ben? Arkadaşlar çıkamıyorum. Belki abone olduğunuzda buradan çıkmama yarayacak bir totem alabilirim. Bakalım abone oldunuz mu? Ve burada bir tavşan totemi var. Yes! Kurtulduk. Bir dakika arkadaşlar, burada bir sandık var. Totem sandığı. Şöyle bakalım içine. Totemlere bak. Videonun devamını kanalımdan izleyebilirsin.